Evet gençler, ellerine sağlık herkese. Başlamadan önce ama Mehmet Şef'e bir anons yapman gerekir.
Arkadaşlar sen daha önceden bilmiyor muydun bu süre işini?
Şef zaten hiçbir şekilde ben dokunmadım. Bitirdikten sonra başlayacağımızı söyledim zaten.
Hayır, böyle bir şeyde sen daha önce hata yapmıştın hatırlıyorsan.
Şef ben herhangi herkes bitirdikten sonra Tolga abi düdüğe basmaya çalıştı da basamadı diye ben böyle basılıyor diye gösterdim yani. Yoksa her şey bitmişti şef.
E, o süreden sonra bir şey yapılıp yapılmayacağını bilmiyor musunuz?
Şef söyledim herkese. Herkese teker teker söyledim yani. Söylemediysem tamam desinler yani.
Şefim, düdüğü ben söyledim basalım diye artık şeyimiz bitti. Çünkü ben bittikten sonra bir dakika zaman oluyor diye anladım. Ama kesinlikle
Onu ben söyledim.
Ama söylemiş sana Ayaz.
yaptığım şey tamam. Dikkat etmedim çünkü bayağı bir koşturmamız vardı. İki yemekle ilgileniyordum yanda. Ee, ürün yapmadım zaten. Bu hazırdı. Şu lavaşları buraya çektim. İsterseniz lavaşları iptal edin şef.
O yemeğin kenarına koymuşsun önce değil mi?
Buradaydı, buraya aldık evet şefim.
Onu tabağa almıştık şef zaten. Ayrı tabaktaydı.
Hazırdı zaten bütün ürünlerimiz. İsterseniz lavaşı iptal edin. Değerlendirmeye almayın.
Evet, biz de inceledik. Bu incelememiz sonucunda lavaşları o dakika içerisinde düzenlediğini gördük. Lavaşları iptal ediyoruz. Sizden Türk mutfağı
Yanında olsun, yanında olsun.
Sağda.
Bassanız abi, bassanız.
esintileri olan bir tabak bekliyoruz. Bir dakika var mavi takım. Kırmızı bitirdi. Al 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 al.
Tamam şef. Çekiyorum geri.
Ama buna dikkat etmeniz gerekir. Yani takım arkadaşlarının bunu uyarmış olmasına rağmen yapman da ayrı bir.
Tamam şef, özür dileriz.
Kaptan olarak yapman.
Ben özür dilerim. Dediğim gibi bir dakika olduğunu düşünüyordum bastıktan sonra. Son bir dakikaya giriyoruz ve bitiriyoruz aynı anda. Özür dilerim.
Geçmiş olsun. Evet kaptanlara lütfen buyurun. Yemekte sunabiliyorsunuz.
İçimde tişört var. Üstümdekini çıkartabilir miyim? Biraz sıcak oldu.
İçinde tabii tabii. Evet, ilk olarak başlangıçlarla başlayalım.
Mavi takım başlangıç olarak ne servis ediyorsunuz?
Zeytinyağlı Brüksel şef.
Bir kim yaptı?
Ben yaptım.
Brüksel lahanası Düzce'nin Alaplı ilçesinde yetişir. Değil mi Alaplı'da?
Şef.
Ereğli civarında da yoğun şekilde ekilmektedir. Ee, Türk mutfağında benim bildiğim bin sekiz yüz seksen birli yıllardan beri halk tarafından kullanılan gerçekten muhteşem bir üründür. Hatta sarayda Brüksel lahanacı başı var. Sakarya tarafında kelem denir. Sonra adı Brüksel'le yapılan bir anlaşma sonucunda Brüksel lahanasına dönmüştür. İlk adı kelem olup kabuskası yapılıyordu ilk dönemlerde. Şu an ülkemizde vatandaşların yüzde yetmişini bilmediğine ben inanıyorum. Bu eski ürünü de gündeme getirdiği için mavi takımı tebrik ediyorum.
Şef. Taze fasulyeden bir tabağımız vardı. Onu yapacaktık.
Bu İmam Bayıldı yapsaydın.
Ee, taze fasulye var diye yapmadım İmam Bayıldı. İlk, ilk İmam Bayıldı yazdık şef. Taze fasulye yapalım dedik.
Nohut pilaki yapsaydın.
Haklısın şef. Malzemeleri almıştım. Arkadaşlara sordum taze fasulye var mı diye.
Ben abi kötü veya iyi veya yemek olmaz demedim ki Brüksel lahanası ilgili.
Yok dediler.
Dedi ya Türk mutfağı araştırıyor Mehmet Şef diye. Brüksel lahanası ilgili jürideki arkadaşlarımı bilgilendirmek istedim.
Anlaşıldı şef.
Yoksa olur olmaz niye yaptın diye bir şey dedim mi?
Hayır şef.
Ama Alaplı'da çok yetişiyor bu.
Bilmiyorum şef.
Gölyaka'da da yetişir. Düzce Gölyaka.
Ben Düzce Göl yakalayayım.
Orası sizin köy mü ora? İşte orada bayağı yetişiyor.
Evet, kırmızı da. Ne var?
Şef bir ezme yaptık. İçinde e, hem acı hem tatlı hem tuzlu hem ekşi alacaksınız. Taze otlar var şefim içinde. Bolca isot var. Bal var, tahin var.
Bir şey merak ediyorum arkadaş.
Ceviz var.
Size burada ne bileyim küçük bir lavaş aklıma gelmedi mi? Yanında koysaydınız. Çok güzel olur ha.
Vallahi unuttuk şef ya. Son dakika aklımıza geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Doğru söylüyor.
Şu anda
Şunu bir lavaş da var ya
Şef
yemin ediyorum tam bir lavaş
inanılmaz.
istiyorsanız tadına bakacaksanız verelim öyle ayrıyeten.
istiyor ha. Yazık oldu ya.
Bir çıtır bir hamur ister bu.
Ceviz de idare eder şef içinde.
Ne yapacağız? Cevize mi süreceğiz?
Yok yani tıkır tıkır.
Cevizle idare eder diyor. Ver.
Ee, sen onu yedin, biz ne yiyeceğiz?
İçinde irmik de var şef.
Ucundan ısır.
Ana yemek. Kim yaptı?
Ben şef.
Metin ne var tabakta? Seni çok şey suratı çok düştü.
Çam fıstıklı kavurma şef. İçinde tarhun var. Kuru tarhun.
Bu Brüksel lahanasından kalan şefi.
Güzel bir tabaklama böyle. Pst.
Temiz temiz.
Sprey atmışın üzerine.
Niye bu kadar pis bu arada?
Silmeye vaktim olmadı şef.
Tam bu, bu rengi nereden geldi ama?
Nar şef, nar, nar girecekti, giremedim içine.
Ha, nar.
Şef bol soğanlı, bol ilikli, sarımsaklı şef. Böyle çam fıstıklı bir kavurma yaptım. Tam padişahlara layık. Enfes bir lezzet oldu şef.
Bu da Düzce tarafta mı? Lahana.
Yok bu şef Osmanlı mutfağının unutulanlarından şef.
Ana yemek kırmızıdan.
Şef musakka yaptım.
Ayaz.
Ee, güzel bir musakka yaptım. Sarımsak tozu. İçinde kişniş var ayrıyetten şef.
Sizin süreniz yetti mi yoksa size de kısa geldi mi süre?
Biraz kısa geldi.
Bize nasıl kısa geldi? Bize.
Yok ya.
Yetti şef, tam ucu ucuna yetiştirdik biz.
Oğlum espri yaptık biz. Arada.
Son saniye bir şeyimiz oldu sadece.
Sarımsak tozu kullandım şef.
Evet, leblebi helvası.
Türk lezzeti olarak leblebi ve Türk kahvesi kullandık. E, helvayı şef sadece leblebiyle yaptık. Yanındaki e, muhallebiyi de Türk kahvesiyle yaptık. Üzerine de şef leblebiyi şekerleyip koyduk.
Kim yaptı?
Burak'la beraber yaptık.
Kıvanç'ı Burak.
Oo, bu yanındaki ne?
Türk kahvesi şef.
Çok lezzetli. Neli var içinde başka?
Nişasta, süt, şeker, e, vanilya, Türk kahvesi.
Güzelmiş.
Evet. Burada ne var? Görkem sen mi yaptın tatlı?
Şef, asıl işlerin sahibi Tolga olduğu için anlatabilir şef. Ben uygulayıcı oldum sadece bugün.
Bademli, tahinli, yanık bir muhallebi yaptık.
Sen Görkem ne yemek yaptın ki?
Şef tatlıyı ben yaptım.
O anlat.
Ha.
Anlatımında yani reçeteyi Tolga verdi o yüzden.
Efendim abi.
Tahinli, bademli, yanık bir muhallebi yaptık şef.
Sıcak servis ediyorsunuz muhallebi.
Evet şef.
Güzelmiş.
Peki, sizleri şöyle alalım.